Oo, bu rekabet değil mi? Kiss me mommy, kiss me daddy.
I will sing my A B C D A B C D F G H I J.
Bir tane de Sage alma imkanımız var mı?
Beyler ben Sage özürlüsüyüm ya.
Hayır. Sage kötü ya.
Tamam kral, sen alırsın.
Sky alın, Sky.
Rank değil, rank değil.
Sky alın, Sky. Sky.
Sky kimi Sky?
Al eline tarağı al da sat.
Birazdan
Aga, aga ben bronz altıyım.
Bronz altı ne?
Pazar var, market var.
Arka.
Main var. Main bana pushlamasın.
Arka geldi oğlum adam.
Main'i bana pushlatın, tamam mı? Amını. Düdük yaptıklarım. Shoulder pick at. Çözüyor.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok. Kusura bakmayın.
Heh, bacısı gitti onun. Kanka bir şey söyleyeceğim. Adam main'den geliyor. Ben spike kuruyorum. Adamın piklemesine neden izin veriyorsun?
Main şura oluyor değil mi?
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok. Kusura bakmayın.
Baldızı bana bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum. Hadi cuppa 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 yapıyorum bir de.
E, o, o da iyiydi ya.
Sizin dilden konuşalım bakalım. Odin mi aldın? Hay senin babanı tek tek ya. Başladık yine, yine başladık ki, yine başladık.
Gel sen bana, sen bana R G X, ben sana Kuronami.
Korkularını
Tamam.
A'yı komple, A'yı komple çarpmışlar.
Sesi. Vay, bu eleman da B puşlamış güzel. Allah peygamber razı olsun, ne diyeyim.
<laughs> Sen kime kime dedin onu?
Yerden Kuronami aldım. Amuden vefat etti.
Amına amına koy. Bu bir. Güzel güzel. Ama backside'daki beni vurmasın. Şuraya bakın.
Arka.
Şuraya bakın, neneyi yemeyeyim. Ananı spike vurulmadı.
Arka geldi.
Oha ya.
Heh.
Ah be diyor.
As. Hadi be.
Tüm tuşlara tıklıyor. Ah be.
Sen oraya bakıyorsun değil mi?
C S bir altı oynarım.
Gel gel.
Mi, midli fine.
Gökay rotate'le oynayacağız. Tekrar mid'e dön. Shift bastım.
Sen gel. Ben burada tutacağım seni Rıza komiser gibi. Geliyor.
Pick up pick up pick up pick up pick up.
R G X'in hakkını ver.
Operatör var lan R G X.
Arkandan mı gelecek? Oğlum bu arkadan gelecek bak.
Aga midden geliyor.
Aynen iyi. Gel Gökay koş B koş.
Boş oraya gir sen.
Heh bu buradaki tuzak da kırılmamış.
Ben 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 dedim de
Bizim takım iyi ya. Bizim takım iyi.
bizim takım şey gibi. Son bir salam yeme ama salam zararlı. Aşkın olayım.
Şu salam işini bıraksan çok iyi olur ya.
Ya ben sadece salam yiyorum yani valla.
Yazık. Kedilere de verme, kendin de yeme bence.
Yo ben sadece kendim yiyorum, kimseye vermiyorum ben salam, öyle söyleyeyim. Sa
Söylenmedi hiç sana layık düşler.
Ne haber Mustafa?
Ben de şey Vice Main yiyeceğim. Çok hoşuma gitti.
Eğimim titriyor.
Aa, benim dereceli banım var ki. Ne diğer hesaptan gelirim.
Samet yaylalarda.
Oo, o zaman
Artık böyle çıka çıka dereceli bana mı yedin sen ya?
o zaman olmaz Mustafa.
Ne?
Ekip
Duydum seni.
Solda.
Kanka arka geldi, arka Vice. Vice arka.
Oğlum var ya bizimkiler engelli lan.
Onu ölse o da onu öldürseydi soldakini ölecek. Yan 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 yan. İşte bu.
bir ikiyle report.
Tara tara tara.
Ne kalmış onlar da mı yani?
İşte bu be. Elinize kolunuza sağlık.
Evet. Ne çevirdik be.